Dijital medyanın bu kadar çok hızlı bir şekilde arttığı bir dönemde, teknolojinin devasa dişleri arasında hakikaten evlatlarımız, nesillerimiz kitap okumakta biraz üşeniyorlar, zorlanıyorlar. Bizler gerek yazar gerek yayın evi olarak bu büyük sıkıntının önüne geçmek için elimizden geldiğince kitapları sıkmadan, yormadan, çocukların estetik algısını besleyerek, onların kültürel donanımını en güzel düzeye getirmek suretiyle eserler hazırlıyoruz. Çocukları çok yormamak lazım. Çok okuyun dedikçe çocuklar okumaz. Çocuğa kitabı sevdirmek için onlara güzel eserler sunmamız lazım. Çizimiyle, anlatımıyla, metinleriyle, dizaynıyla, albenisiyle çocukları cezbedecek eserler üretmeye çalışıyoruz. Zaviyeden bakacak olursak çocukları en güzel bir şekilde anlatmamız, tanıtmamız lazım. Peygamberimizin bir hadisiyle yola çıktık aleyhissalatü vesselam. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz zor. Son trendde medyanın, internet, sosyal medyanın bu kadar ilerlemesiyle birlikte çocuklarımızın kitaba yönelişleri azaldı. Bu bizi üzüyor ama bu tür kültürel etkinlikler, kitap fuarları, kitap sergileri, etkinlikler, okul programları, yazar programları çocukların kitaba olan yönelimini ve algısını artırdı. Bu noktada çok memnunuz. Ben inanıyorum ki bu tür kültürel etkinlikler arttıkça çocuklarımız kitapları daha çok sevecekler, daha çok benimseyecekler. Evet, kabul ediyoruz. İnternet medyasının gelişmesiyle birlikte okuma seviyesi düştü. Ama bu tür etkinliklerle de yeni bir baştan bir diriliş başladı. İnşallah hızla devam edecektir, artarak devam edecektir bu güzellik. Ben şu 2 senelik dönemde okuyucunun büyük bir sıkıntı, büyük bir yalnızlık çektiğini hepimiz yaşadık. Büyük bir hasret var herkesin içinde. Kitap fuarı deyince insanlar çok sevinçle bakıyor. Aa, ne zaman başladı, ne zaman başlayacak, açıldı mı, hadi gelelim, ne zaman olacak diye soruyorlar. Büyük bir coşku var, düşmedi, artarak devam ediyor. Bu yönüyle de ben memnunuz hem okuyucudan hem yayıncılarımızdan, Allah razı olsun. Ellerinden geldiği kadarla bu tür etkinliklere güç ve destek veriyorlar. Bizler de yazarlar olarak memnunuz bu işten. Hepinizi bekliyoruz.
Bunda zaten bu TÜYAP'ın da yapmış olduğu ve birçok kişilerin düzenlemiş olduğu bu kitap fuarlarına katılmalarını öneriyorum herkesin. Gerçekten kitap fuarları çok önemli. Hani herkesin kendine göre bulabileceği kitaplar burada. Her çeşit kitap mevcut. Yani herkesi buraya davet ediyoruz. Satışlarını epey bir etkiledi. Yani insanlar da haklı olaraktan bu fiyatları pahalı buluyorlar. Ama hani satıcı için de gerçekten zor. Çünkü şu anda kağıda %250 olaraktan bir zam geldi. Bizim 15 ciltlik bir eserimiz var. Bu 750 liradan çıktığında bir sene olmadı. Şu anda 1575 liraya kadar çıktı. Yani bu yüzden dolayı gerçekten hani kitap alımı biraz zorlaştı. E-kitabımız var. Bizim birçok yayın evinde e-kitabı zaten mevcut. E-kitap olarak okuyabilir insanlar. Telefonla takıntısı olan insanlar. Ama hani şöyle de bir şey söyleyebilirim. Eğer ki telefondan vazgeçip kitaba vakit ayıracaklarsa kitap okuma alışkanlığı ince kitaplardan başlanabilir. Kitap okuma düzeyi şu anda hani benim tahminime göre Türkiye'de %30'luk bir kısım bu kitap okumadan yani okuyor. Geri kalan %70'i telefon bağımlısı olduğu için kitaptan uzaklar. Ama hani şunu özellikle bireylere sesleniyorum buradan. Çocuklarına kitap okuma alışkanlığı olaraktan lütfen yani illa kendiniz yöneltmeyin çocukları. Kendileri istediği kitapları okusunlar. Bu şekilde kitap okuma alışkanlığı edinebilirler. Daha sonrasında zaten onlar kendi seçimlerini yapabilecek yaşa geldiklerinde kendileri istediği kitapları alırlar. Özgür bir şekilde istedikleri yöne yönelirler. İstedikleri biçimde yönelirler.
Baktığımızda ilk 3-4 gün itibariyle önceki yıllara göre oldukça zayıf şu anda. Bundan sonra inşallah daha iyi olur. Öyle ümit ediyoruz. Oluşturup o kültürü vermek gerekiyor. 0-6 yaş grubunda çocuklara eğitimimiz anda, kitapla buluşturduğumuz anda daha sonraki hayatlarında kitap okumayı seviyorlar ve bu kitap okuma onların konuşmasını, yazmasını, davranışlarını, her şeyini etki ediyor. Ve daha sonra da kendileri okuma yazmayı öğrendikten sonra kendileri okumaya başlıyorlar. Bu çok çok önemli. Adı bulamıyoruz. Bulduğumuzda da çok ciddi fiyatlarla alıyoruz. Yani epey bir sıkıntımız var şu anda. Kitabın bir okunma ortamı yok yani her yerde, arabada, uçakta, yolda, otobüste, evde, okulda, her yerde okumasını bilenler için her zaman kitap en iyi dosttur, en iyi arkadaştır. Her yerde okunabilir kitap. Bu sevgiyi verirsek devamı gelir inşallah.